Şimdi Türkan Saylan Kültür Merkezi İngilizce dersindeyiz. Ders sonunda arkadaşlarla bir kaynaşma toplantısı diye evlerde bir şeyler yapıp getirin diye söylemiştik. Şimdi arkadaşlar öyle güzel şeyler yapmışlar ki resmen bir yemek programına döndü burası. O kadar ilginç şeyler, o kadar güzel şeyler. Şimdi bunu paylaşıyoruz. Pek yemek paylaşmayı sevmem ama bunu paylaşmak zorundaydık. Buradaki arkadaşlarımız yaptı, hazırladı burayı. Çok güzel bir şekilde. Süper ya, vallahi gerçekten. Yalnız yemek programlarından kıskanılabiliriz. Hangisini çekeceğimi şaşırdım ben. Şöyle tek tek göstermeye çalışıyorum hepsini.
Pırasa böreği var, onu da hangilerinden alacağız? Çok güzel.
Şimdi pırasa böreği hangisi, bu mu? Evet. Çok güzel, muhteşem. Muhteşem. Hepsinin eline sağlık. Bu güzel insanlar hazırladılar, buraya getirdiler. Bir kaynaşma olsun diye. Canlı video yapmıyordum. Canlı video olsa gelir yerdiniz ama canlı video olmadı. Herkese teşekkürler, emeğine sağlık.